Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Draw oynuyoruz. Yanımda Hasan Efe var ve emoji diye bir tema çıktı. Emoji ile ilgili tema yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce şöyle bir top çizelim. Ama sarıyı yapmak biraz zor olacakmış gibi geliyor. Hatta biraz daha sarı yapalım. Yarı kısmı sarı, yarı kısmı koyu sarı olsun. Bunu da çizeceğiz de bir türlü çizemiyoruz ki. Çok zor ya bu oyunda resim yapmak. Bence ben yapamayacakmışım gibi geliyor. Al sana emoji. Emojinin kralını yaptım. Şimdi emoji nasıl yapacağız valla. Beyaz alalım şimdi. Şu kısımları sanki emoji değilmiş gibi. Sadece bunun içi emojiymiş gibi. Yani çok değişik bir şey olacak. Bence. Şey. Buradan şöyle bir kontrol. Buradan şöyle bir çizgi. Ben üstteki yazıdan dolayı hiçbir şey göremiyorum. Bak bu resmin, yani bu emoji olmayan tarafı. Şimdi emojide ne olsun? Pochi Pochi Sentra şey yapmayacağım emoji olarak. Ne olsun emojide? Şöyle bir, bu ne biçim bir şey. Ha bak, zaman öyle bazaldı ki. Bak. Emojide şöyle bir adam olsun. Şöyle bakın, mutlu. Şöyle de gülsün. Tamam, şimdi. Bunu ufak sık detaylar ekleyecek. Şuraları şöyle. Şu kısımlar biraz koyulaşıyormuş gibi. Yok öyle olmasın, koyulaşmıyormuş gibi. Kafası da beyaz olsun. Şu kısımları. Ya da olmasın. Hadi hadi hadi. Tamam. Çok iyi bir noob ya. Baksana şuna bak. Ne güzel gülüyor ya. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bakalım kiminkilermiş bunlar. <clears throat> Kesinlikle Hasan Efe'ninki çok kötü oldu.
冰淇淋。
Puan bile veremedim lan. Bu ne oğlum? Ne oğlum? Bakalım ne geliyor.
Yummy.
Üü, bak. Bak. Bu, bu beş hak ediyor oğlum bence. Çok iyi lan. Hasan Efe iyi resimler çiziyor, onu söyleyeyim. Bu ne biçim bir resim lan? Adam ağlıyor mu? Sütü mü? Gözyaşından süt mü geliyor anlamadım. Bu ne biçim bir şey lan?
Ha bak, benimki dünyanın en iyi gülen yüzü. Baksana şuna baba bak. Yani çok iyi değil mi? Bu tahmin ettiğim kişi Hasan Efe'dir, yok. Ama Hasan Efe süt ağlayan değişik bir şey yapmış. Rüya mı? Tamam. Şimdi. Bir noob uyusun yatakta, rüyasında da Cabba diye bir şey görsün. Bence çok mantıklı bir şey yani. Buradan böyle. Tamam şimdi. Noob'un şeyi bitti, gövdesi. Şimdi şunun sanki biraz sarı olmadı mı ya? Şunu Noob'un yarı kolu dışarıda kalsın şöyle mis gibi. Görüyorsunuz mu ne güzel noob yaptık. Yani canın en iyi kafası bu. Şimdi şuradan da şöyle bir ağız. Bu ne oğlum, vampire <laughs> benzedi. Oraya da ne yazalım? Yazacak bir şey kalmadı ki. Şu donunu da şöyle yapalım. Niye fırça ayarı bir anda yüzde yüz oluyor? Şöyle bir ayak. Şöyle sarışın kızlar. Tamam, mis gibi oldu. Yatağa da biraz detaylar ekleyelim. Ah bak, ilk benimki çıktı. Mis gibi oğlum. Baksana şuna ya. Nub'un yüzüne bak bir de. Mis gibi oğlum. Dünyanın en iyi Nub'u bu. Ben size söyleyeyim. Dünyanın en iyi ama en iyi şeyi bu. Bu ne oğlum? Bu ne? Kalp diyor ama rüya dedi de. Rüyayla alakalı bir şey yok. Yoksa ben mi yanlış yaptım lan temayı? <laughs> Bu ne oğlum? Sana puan bile vermesem iyiydi. O H P bu kesinlikle şey Hasan Efe üç ya, çok da bu ne biçim noob? Noob'un kolları yeşil. <laughs> Bu, bu nasıl birinci olmuş lan? Şöyle bir şey. Ama ne güzel yuvarlak çizmiştim ya. Neden bu olmadı? Şöyle bir tüyler, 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 tüy, tüyler. Şöyle bir tüyler, tüyler, da da tüy, da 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 efekt, da da zoom zoom zoom. Bence bunun ağzı. Şurada dişleri olsun. Şimdi bunun arkasına doğru hamster uzatalım. Çünkü bu tren kadar uzun bir hamster olacağı için.
Bak şöyle bir hamster. Hatta özel bir popo detayı yap yapalım. Tamam bak şimdi. Full bunu şey yap. Buraya daha da zoom, daha da efekt yapacağız. Merak tamam, çok iyi oldu bence. Yani bayağı iyi oldu yani. Şimdi buna daha da zoom, daha da efekt. Şöyle. Şöyle efekt, efekt, efekt. Görüyor, görünüyor, görüyorsunuz mu efektleri? Yarım saat söyleyemedim. Evet, evet, efekt, efekt. Daha da efekt. Daha da kıl. Sakalli. Şöyle birkaç tane de hamster olduğunu belli etmek için birkaç kol yapalım. Mesela şöyle bir kol. Şöyle bir Bence çok iyi oldu ya bu. Sanki biraz canavara benzedi ama. Yapacak bir şey yok yani. Canavar hamster ne, ne fark var yani. Mis gibi hamster oldu. Hatta altında da H S N yazıyor. Mis gibi. Evet. Başka neler yapılmış? Ee, yani iki boyutta ama ben ben beş boyutta yaptım ama neyse iyi yani üç. Yanında H P yazsaydı dört verirdim ama. Bu mu hamster lan? Sanki biraz balığa benziyor ama H P yazdığı için dört. Bu ne oğlum, böcek yap. <laughs> Şu yüze bak. Şu yüze bak. Sanki geyik. Sanki geyik bana böyle grek bakış atıyormuş gibi. Bak bir de benim kral resim gelecek şimdi. <laughs> Çok iyi ya. Baksana şu resmi. Yan yeni <laughs> resmi. Vallahi bunu evimin <laughs> bunu evime asarım orada. Çok iyi bir resim. O aslında birinci olmuş. Yeah baba. Aslında iki kişi birinci ama neyse. Ama neden benimki hiç sevilmedi ya? Ben kayma operasyonu yapalım. Evet şöyle. Şöyle hızlan hızlan daha da zoom daha da efekt. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Ve bay bay.